Mi? Bakalım kardeşim. Bana benzetmeleri normal mi? Yalnız bu tip durumlarda chat biraz toksikleşiyor. Toksikleşmeyin. Şimdi tabii ki de e, sakal olup saçı da şuradan indirdiğinde otomatik olarak bir e, Elrean yansıması gibi hissediyor insanlar. Şu ana kadar, şu güne kadar saçı ve sakalı uzun olan herkes bana yazmışlığı vardır çevremde. Ama ben mesela bakayım. Bak şöyle benzetmezler. Böyle benzetmezler. Böyle benzetmezler. Böyle benzetmezler. Elrean benzetmelerimi.
Bir tane adam var böyle böceklerle böceklerle ilgileniyordu.
<laughs> Ben niye böceklerle böceklerle ilgileniyor bir adamım ya.
Yemin ederim bir an Elrean sandım.
<laughs> Elrean. Bir de kardeşim ben şişmanım yani. Hani sen zayıfsın.
Hayır, aşırı benziyorsun. Kolundaki şu dövme, sakal falan. Oha, aşırı benzedim ya.
Şey falan mı böyle, neydi o adamın ismi? Bir tane adam vardı böyle böceklerle böceklerle ilgileniyordu. Herkes hastaydı.
Gizlisi mi? Lan Elrean. Dayı Elrean'e benziyor ne bak.
Aa, Tukan abi benziyor.
Harbi lan Tukan Gönültaş'a benziyor.
Elraen'e benziyor amına koyayım.
Oğlum abi sen aynı şeye benziyorsun. Tuğkan abiye. Twitch'çi.
<laughs> Elrean bu diyor. Şş, oğlum millet diyor ki dünkü kamera çok güzeldi, bozmuşsunuz diyor.
Bozmuşuz.
Evet. Da- daha canlıydı, arkası daha yeşil gözüküyordu. O canlıyı alsana bir.
Tamam alayım.
Sen ne yemek mi geldi?
Aha.
O ne lan? Kardeşim bunu bir aile yiyor yani, ben <laughs> tamam. Bir de üç tane de. Eyvallah kardeşim. Bak alsana bir canlıya.
Düzeltiyorum. Tak bitti.
Ne yaptın?
Canlıya aldım. Renk skalasını değiştirdim.
Dur bakayım. Oldu diyorlar. <laughs> Tam buymuştum. Bütün olay buymuş. <laughs> Daha mı iyi oldu? Tamam. Eyvallah Kılafçım.
Afiyetler olsun.
Ne ya? Ha, müessese ikramı. Bu arada buradan Alper'e teşekkür ederim. Gene eve bir bazuka yollamadığı <laughs> kalmış. Anasını satayım, bizim Alper var chatten. Bana bu airsoftları falan veren var ya. Arkadaş dün Klaf bir geldi, sanki savaşa gidiyoruz. Şey makaralı yay falan getirmiş. Onları bir arası tek tek göstereyim.
Klaf kameraya tek attı. Klaf şimdi şey yapıyor. İnceliyor, tamam mı? Hani nasıl ayar yaparım, ne yaparım.
Ne yapıyor?
Kan beş yollamış.
O ne lan, Elrean mı amına koyayım?
<laughs>
Ulan Elrean miydi neydi ona
Kur'an-ı Kerim. Oha, Elrean'e benziyor lan.
Ah.
Oo, ne yapayım be?
Elrean'e benziyor lan.
Benim saçım uzun. Merhaba. Abi Elrean'e benzettim bir an böyle.
Çin, Çin,
Güzel, nice. Bugün çok iyi oldu amına koyayım, güzel, nice.
Çin, Çin.
Hey, Elraen'e benziyor lan.
Arkadakine bak, arkadakine. Evet, demek ki harbi benzetiyorlarmış ki arkadaş böyle video yapmış yani. Andırıyor evet, O- oluyor, bana da oluyor mesela. Bazen yenileri yolluyor bana böyle arkadaşlar. Abi işte şöyle bir yayın yaptım, sana benzetiyorlar diye. Ben de ilk gördüğüm zaman bir anımsatıyor insanlar da, o yüzden şey yapıyor. Ee, tepki veriyor. Bir de benim nickim Elrean. Evet, E- Elrean olarak kaldı benim nickim. Öyle bir durum var.